Yettik ama Afrika'da kimse birbirine yetmez hocam.
Kesinlikle destekliyoruz. Yok yok ki adamın kendisinin yok ki etrafına yardım etsin.
Yok. Evet, saygı. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem medrese açmış mıdır hocam?
Soruyorum ne kadar malzeme var? Şu kadar. Ne kadar yemek pişirmemiz lazım? Şu kadar. Ya bakıyorsunuz dörtte bir nimet var.
Malzeme var.
Yaşadım, ben yaşadım bunları. Bir pişiriyorlar, fazlasıyla yetiyor.
Bereket malzeme.
Gökleri süsleyen yıldız ne kadar güzelse dünyayı da süsleyen cami, Kur'an müesseseleri. İşte bu da nedir? İnsanlara hayat veriyor. Gökten yağan yağmur ölü toprağa hayat verir. İlim de yağdığı zaman...
Selamun aleyküm. Değerli kardeşlerim, İnsana Değer programına hoş geldiniz, safalar getirdiniz. Bugün inşallah bu programda çok saygıdeğer İsmail Hünerlice hocamızı ağırlıyoruz ve kendisinden istifade edeceğiz. Evlerinize misafir olacağız. Müzakere tadında bir program yapacağız. Ben çok saygıdeğer hocama dönüyorum. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Elhamdülillah. Sizler de iyisiniz.
Allah razı olsun hocam.
Allah iyilikler, selametler, hayırlı ömürler versin.
Duanızı bekliyoruz. Amin hocam. Çok sağ olun, var olun. Saygıdeğer hocam, bugün inşallah Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme kadar gideceğiz. Medrese gerçeğini, tabii vaktimiz az olmakla birlikte medrese gerçeğini anlamaya çalışacağız. Bizim önderimiz, ölçümüz, rehberimiz, komutanımız, her konuda kendimize ölçü olarak aldığımız Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yaptıkları bizim için önemlidir. Konuştukları bizim için önemlidir. Yedikleri, giyindikleri, söyledikleri her şey bizim için çok önemlidir. Nitekim Kur'an-ı Kerim'de وَمَا آتَاكُمُ الرَّسُولُ فَخُذُوهُ وَمَا نَهَاكُمْ عَنْهُ فَانْتَهُ. O peygamber size ne veriyorsa onu hemen alın, neyden sizi sakındırıyorsa ondan kaçının diye buyuruyor. Bizim ölçümüz de budur. Fakat siz hocam tefsir alanında uzmanlık alanınız elhamdülillah. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e ilmi olarak bizden daha iyi biliyorsunuz. Yaşantı olarak da elhamdülillah içindesiniz. O açıdan bugün sizden istifade etmek istiyoruz. Saygıdeğer hocam, direkt soruma geçeyim. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem medrese açmış mıdır hocam?
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi euzubike min hemezati'şşeyatin ve euzubike rabbi en yahdurun. Bismillah kul hel yestevillezine ya'lemun vellezine la ya'lemun. Allah Celle Celaluhu yerleri gökleri kainatı var etti. Ve her dönem insanlığın başlangıcında, insanlığın başlangıcı Adem Aleyhisselam. İlk insan, daha dünyada insan yok. İlk insan gönderiliyor ve peygamber olarak gönderiliyor.
Evet hocam.
İlk insan gönderiliyor, ilk insana ve alleme Adem'el esma'a kulleha. Allah bütün ilimleri öğrettim diyor. Yani insanoğlunun bilmesi gereken ilimleri Allah Celle Celaluhu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a ve alleme öğretti. Öğreten Allahu Allah. Kime? Adem Aleyhisselam'a el esma bilgiler yerlerle göklerle mevcudatla alakalı külleha diyor. Tamamını öğretti. Yani insanoğlu başlangıç itibariyle Adem Aleyhisselam'a her dönem peygamberler. Mevla kitaplar verdi. İnsanlara <clears throat> peygamberler gönderdi. En son Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam.
Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz Mekke-i Mükerreme'de insanları tebliğ etti.
Evet hocam.
Medine-i Münevvere'ye geldiğinde orada Ashab-ı Suffa'ya ilim müessesesi kurdu.
Evet.
Şimdi medrese kelimesi güzel bir kelime. Eğitim müessesesidir. Tabii Ashab-ı Suffa için medrese değil de Osmanlı dönemindeki Kadıl Kudat gibi kelime, o da basit kalır.
Evet.
Ancak Kadıl Kudat dediğimiz, yani Osmanlı'nın en son kadılarının yetiştiği
Bugünkü literatürde hakim yani.
hakim değil, hakim değil. Hakim çok basit kalır.
Daha üstü.
Yani Kadıl Kudat dediğimiz zaman o bölgedeki her şeye hakim oluyor. Yani şimdi Türkçe'de hakim kelimesi kendisine verilen bir dosyaya bakıyor.
Evet.
Ama kadı dediği zaman o bölgedeki bütün fakir, yetim, muhtaç, idare, her türlü yapıyı ilgileniyor, takip ediyor.
Tamam. Tamam.
Yani her kesimde var. Çünkü burada amir olan Allah'tır. Yani mülkün sahibi Allah'tır. Şimdi insanı da Allah yarattığına göre yarattığı mevcudatta şöyle anlamak lazım. Medrese açıldı mı? Buna şu cevapla farklı bir taraftan gideyim. Dinimizin hükümleri dünya içindir. Ahiretle alakası yok.
Doğrudur.
Yani bu şöyle oluyor mesela.
Yani ahirette hac yok, zekat yok, oruç yok, namaz yok, zekat yok.
Yani dünyada bunlar bize farz. Yani namaz, oruç, zekat, ibadet ne güzel saydınız. Haram olanları saydığımız zaman içki, kumar, faiz, zina, ahirette bunlar yok.
Evet.
Bize bunlar dünyada. O zaman burada dünyada yapın dediklerinin yapılması, yasaklardan kaçınılması. Şimdi bunun da anlaşılabilmesi için bir eğitim müessesesi gerekiyor.
Evet.
Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz Mekke-i Mükerreme'den hicretini bitiriyor. Medine-i Münevvere'ye geliyor. Medine-i Münevvere'de daha hicretini tamamlamamış. Orada Kuba Mescidi'nin olduğu noktada bir rivayet 10 gün veya en fazla 15 gün kadar.
Medine'ye yakın.
Medine'ye yakın 5 kilometre bildiğiniz, oraya gidenler mutlaka orayı, Kuba Mescidi'ni herkes görür, bilir. Orada Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam geldiği yerde bir müddet orada kalıyor. Burada iki mesele var, onu da paylaşalım. Bir, kendisi bir sıradan bir insan değil.
Buyurun hocam.
Yani oradaki devletin yapısını değiştireceğinden dolayı, bunu herkes biliyor. Bir nevi nabzı yokluyor. Yani halkın teveccühü nedir?
Evet.
Oradan gelen haberler Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı büyük bir heyecanla bekliyorlar. Şimdi bir yere gidip ondan sonra kabul görmemek, geri çıkmak çok daha zordur.
Tabii.
Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam orada bize onu öğretmiş oldu. Yani bir olaya bir bak, bir bekle, bir tahlil et.
Bir bekledi ya. 5 kilometre kala.
Yani ondan sonra ne söyleyeceksen, ne yapacaksan yap. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu yolu izledi. Bu bir. İkincisi esas konu, Aleyhisselatü Vesselam konakladığı o yerde hemen cami yaptı.
Bizzat kendisi kerpiçleri taşıdı. Sahabe efendiler Kuba Mescidi bizzat eliyle orada ve cuma namazlarını bir rivayet orada 5-6 ay kadar cuma namazını orada kıldı.
Bugün namaz kıldığımız Kuba Mescidi. Evet.
Neden? Çünkü Mescid-i Nebevi daha yapılamadı. Mescid-i Nebevi'nin inşası devam ederken Resulullah Efendimiz hicreti tamamladıktan sonra orada Kuba Mescidi yapılmış. Orada cuma namazını kılmaya devam etti. Ne zaman ki Mescid-i Nebevi yapıldı, Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz Mescid-i Nebevi'de Cuma'ya devam edince orası bir an ıssız kaldı.
Evet.
Issız kalınca Resulullah'ın vefa örneği olarak bu sefer cumartesi günleri oraya gidip bütün halk yine orada, yani kendisine ilk gönüllerini ve imkanlarını kucak açan insanları yüzüstü tabiri caizse bırakmadı.
Bırakmadı.
Yani önce onlar sahip çıktılar, tamam ben yerimi buldum siz gibi değil. Orada çok zarif incelikler var. Vefayı tamamıyla görebiliyoruz. İşte Resulullah'ımız Mescid-i Nebevi yaptığı gibi hemen yanına efendim ilim müessesesi, Ashab-ı Suffa, lil fukara illezine uhsiru fi sebil, Allah yolunda kendilerini hasredenler. Daim orada kalıyor.
Evet.
La yestatuna darben fil ard. Yeryüzünde çalışma imkanı olmuyor. Yahsebuhumul cahilu egniya minet teaffuf. Onların halini bilmeyenler onları çok zengin zanneder diyor. Tarifhum bisimam. Simalarından anlarsın onları diyor. Yani Kur'an-ı Kerim ilim ehlini bize tanıtıyor. İlim ehli vakur olacak. İlim ehli kendileri çok zengin görünecek. Yani baktığın zaman la yeselûnen nas, insanlardan bir şey istemezler diyor. İlhafa, ısrarla. Sadece delalet ederler. Derler ki şöyle bir çalışmamız var.
Evet.
İşte İDDEF ne yapıyor? Diyor ki bizim Afrika'da olsun veya birçok ülkelerde şöyle bir eğitim çalışmalarımız, medrese çalışmalarımız, böyle çalışmalarımız var vesaire.
Doğru.
Bu hususta el birliği, gönül birliği yapalım. Buraları şenlendirelim, bu ilim ehlini şenlendirelim.
Doğru.
Kur'an-ı Kerim'in benim en çok dikkatimi çeken, yani bu ayeti kerimede çok böyle zarif bir incelik var.
Hikmetler var.
Yani baktığımız zaman ben şuna benzetiyorum. Önce misali vereyim, sonra ayet daha kolay anlaşılır. Mesela çok toplumun ileri gelen, kimi misal vereceğim? Fatih Sultan Mehmet. Şimdi bir yere gidiyor, Edirne'ye gidiyor. Geçen seneydi, o Selimiye Camii'ne gittim. Tevafuk orada bir görevli, Allah razı olsun. Oranın da görevlisiymiş vesaire. O bir misafirini bekliyormuş. Bize tevafuk etti. Çok da güzel karşıladı bizi sağ olsun. Bir yere bakıyordum böyle. Tarihi bir yer böyle. Dikkatimi çekti, bakıyordum. Niye oraya bakıyorsun? Dedim tarihi bir yer olduğu için tam böyle duvarın dışında. Ondan sonra dedi, tam yerine bakıyorsun. Dedim, dedi neresi orası? Fatih'in doğduğu yer dedi. Fatih.
Aa.
Evet, Fatih Sultan o evde doğmuş.
Ya,
İçimden de geldi böyle. <clears throat> Dikkatli bakınca o da niye bakıyorsun oraya dedi. Ne bileyim dedim, böyle tarihi bir yer. Böyle içimde öyle şey oldu.
dikkat çekti.
Hala o ruhu yaşıyorum.
Bir cazibesi var demek ki hocam.
Var var var. Yani oluyor tabii ki, olmaz mı?
Evet.
Yani Neden Kabe kıymetli? Adem Aleyhisselam inşa etti, İbrahim Aleyhisselam inşa etti. Neden Mescid-i Nebevi kıymetli? Resulullah'ımız inşa etti.
İnşa et.
Neden Mescid-i Aksa kıymetli? Süleyman Aleyhisselam, Davut Aleyhisselam inşa etti. Ve Mescid-i Aksa'yı ilk kim inşa etti? Adem Aleyhisselam. Kabe-i Muazzam.
Süleyman Aleyhisselam olarak.
Evet, Süleyman Aleyhisselam bilinir ama ilk Mescid-i Aksa'yı Kabe-i Muazzama'dan 40 sene sonra Mescid-i Aksa inşa edilmiştir. İnşa eden Adem Aleyhisselam'dır.
Eşhedü Allah.
Tabi peygamberler yeryüzüne ilk geldiklerinde yaptıkları iş bu.
Zaten 3 mescit değil mi hocam?
Tabi yani ilk yapılan bu.
Dinimizde çok önemli.
Yani peygamberler göklere baktığınız zaman yıldızlar var. Yıldızlar nedir? Ve inna zeyyene semâ bizinetilil kevakib. Niye yaptı? Süs. Çok zengin bir adam bir villa yapıyor. İçinin süsüne 1 milyon para harcıyor. Ben 2 tane ev alırım. <laughs> Hatta 3 tane.
Tabii.
Ama adam harcıyor. Ondan sonra bakıyoruz bu. Ya nedir bunlar? Ne bileyim yaptık işte. Para çok yapmıyor.
Taşıyıcı kolon değil aslında.
Allah Celle Celaluhu da bu yıldızları niye yarattı? Süs.
Süs.
Azametini, kudretini gökleri süsleyen yıldız ne kadar güzelse dünyayı da süsleyen cami. Kur'an müesseseleri. İşte bu da nedir? İnsanlara hayat veriyor. Gökten yağan yağmur ölü toprağa hayat verir. İlim de yağdığı zaman ölü mesabesindeki insana hayat verir. Bizi hayat bulduracak olan, canlandıracak olan bahsettiğiniz ilim müesseseleri, medreseler.
Medreseler.
Kur'an müesseseleridir. Yani kuru bilgi değil. Kuru bilgiler Allah ile buluşursa febiha ve nimet olur. Ama materyal bir kafaya dönüşürse, o ilim yaratıcıyla bağı kopartırsa o zaman maddi alemde kaybolursun. Karun ne dedi? Ben kimyagerim dedi. Utütü ala ilmin indi dedi Kasas suresinde. Bilgimle ben bu zenginliğe ulaştım dedi. Karun'un hazinesini bir teraziye, bütün dünya dolar babalarını hepsini atar çöpe. O kadar zengin. Kasas suresi. Bunun tefsirini de yaptık.
Malıyla birlikte
İnceleyebilirler. Yok ben oraya gelmeyeceğim. Evet battı da.
battı.
Şimdi Karun ne diyor? Bilgimle ben bunlara ulaştım. Karun kimyagerdi. Bütün maddeleri altına efendim mesela elmas dediğimizin ham maddesi nedir? Dünyanın en zehirli karbondioksittir. Karbondioksiti işliyor, elmasa çeviriyor.
Karbon evet.
Yani şimdi bahsettiğimiz Karun'un bu bilgisi onu ne yaptı? Cehenneme attı. Neden? Onu Allah ile ipi koparttı. Benim ondan işim olmaz dedi. Ben bilgim var dedi. Ha şimdi burada biz o bilgi, o ilim, o medrese, o eğitim bizi Allah'a götürmeli.
Evet.
Yaratıcıyla buluşturmalı. Allah Celle Celaluhu ile arayı düzeltmeli. Onun için peygamberlerin ilk yaptığı iş bu oldu. Resulullah Efendimizin Mescid-i Nebevi'ye geldiğinde ilk yaptığı Ashab-ı Suffa oldu. Ve hatta bununla alakalı aslında ya o kadar meseleler var ki Resulullah Efendimizin mucize gösterdiği, yani nimetin çoğaldığı yerlerden bir tanesi ilim ehli mesela zorda kalıyor. Resulullah Efendimiz oraya sergiler. Hadi arkadaşlar bir yardım edin diyor. Sergi seriliyor. O efendim yapıldıktan sonra Üstünü örtüyor, bir dua ediyor. 10 kişiye yetecek olan şey 150 tane, 200 tane ashab-ı sufaya yetiyor.
Yetiyor.
Ne kadar bunlarla ilgili biz dokümanları çıkarttık. Hepsini böyle hazırlıklı siz bahsettiniz.
Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem mucizeleri. Evet.
Onları şimdi burada döksek uzun sürecek. Mesela biz bunları yaşadık. Soruyorum ne kadar malzeme var? Şu kadar. Ne kadar yemek pişirmemiz lazım? Şu kadar. Ya bakıyorsunuz dörtte bir nimet var.
Malzeme var.
Yaşadım, ben yaşadım bunları.
Evet.
Bir pişiriyorlar, fazlasıyla yetiyor.
Bereket buna diyor herhalde hocam.
Var. Çünkü neden? İşte ayet burada bitiyor. Yani Fatih Sultan diyor ki, diyelim Edirne'ye gitti. Edirne'deki birine diyor ki bak bu benim ablamın çocuğudur ha. Yani buna sahip çık. Aa millet diyor ulan bu Fatih'in şeyiymiş ya, yeğeniymiş.
Ablasının çocuğuymuş, evet.
Vay. Allah Celle Celaluhu da şimdi bu altyapı hazırlandı. Bu ayeti kerimenin devamındaki ve mâ tunfiku min hayrin fe innallâhe bihi alim.
Bir halim.
O ilim ehline neyi harcarsanız Allah olarak ben biliyorum. Onlar benim teminatımda. Yani Allah Celle Celaluhu ilim ehline sahip çıkılmasını kullara bırakıyor. Mevla dileseydi dünyayı 50 kat, hatta ve hatta 500 kat büyük yaratabilir miydi?
Yaratır.
Yaratırdı. Ha o zaman burada ne var? Neyi anlamamız lazım? Allah bize bırakıyor. Beni seviyor musun? Seviyorum. Efendim kitabımı seviyorum. Benim yolumdaki olanları seviyorum. Hadi ispatla o zaman.
Evet.
Vatanımı seviyorum. O zaman öleceksin. Ben vatanı seviyorum. Kışladan çıkmam. Kahvemi içiyorum. Bu vatanperverlik midir?
Öyle bir şey olmaz.
Olmaz böyle bir şey. İspat ister.
Tabii, tabii. Sevgi ispat ister.
Sevgi ispat ister.
Saygıdeğer hocam, evet kesinlikle böyle. Biz şimdi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem medrese açmış mıdır? Bunun cevabını aldık.
Tabii medrese açtı. Yani eğitim müesseselerini açtı ve orada ilk yetiştirmiş olduğu Ashab-ı Sufa 400, 300 yani mesela 70'e kadar bahsedilir.
Efendimiz Ashab-ı Sufe'yi.
Bu rakamlar niye değişmiştir diye ben hep merak etmişimdir. Meğer olay şu, orada yetiştirdikleri güzide sahabe efendiler, İslam coğrafyası, Yemen alındı, Orta Doğu alındı. Birçok yerlerde futuhatlar gerçekleşince İslam coğrafyası büyüdü. Oralara gönderme yaptı.
Elhamdülillah.
Yetişenler oraya gidince 400-300 derken 70 tane vesaire kaldı. O şekilde eğitim sürekli devam etti yani.
Elhamdülillah. Saygıdeğer hocam, malum Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i ölçü olarak önümüze koyduğumuz için kurum olarak İDDEF biz bu prensiplerle hareket eden bir kurumuz. Dolayısıyla bu meyanda bizim Afrika'da, Asya'da, Balkanlar'da çalışmalarımız var. Sizin de hocam katılmış olduğunuz bir seferimiz var.
Evet.
Dilerseniz bu seferle alakalı sizin de yapmış olduğunuz bir konuşma var.
Yine mi? Yine de.
Gine'de doğru, evet. Batı Afrika ülkesi Gine.
Aa, çok da memnun kalmıştım orada. Çok büyük coşkuyla karşıladılar.
Evet, Allah razı olsun.
Hatta şunu da arz etmek istiyorum.
Ben yorumlarınızı hocam izleyelim.
Öyle mi? Ama şunu söylemeden geçemeyeceğim.
Onun üzerine alayım. Buyurun hocam.
Ondan sonra bir şeyi seyredelim. Biz oraya gittiğimizde acaba ben Türkiye'de miyim, neredeyim dedim.
Estağfurullah.
Bütün yol boyu Türk bayraklarıyla bizi karşıladılar orada.
Evet, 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 evet.
Yani bu coşku öyle seyredelim yani.
Şimdi hocam doğru söylüyorsunuz. Bu şeyi de yansıtmak lazım. Yine de öyle oldu. Bize hep şöyle derler. Türkiye'yi buraya taşımışsınız. Biz de diyoruz ki bu
Tabii.
Ecdadın yaptığı budur.
Sultanımızın bereketiyle her bir hocamız inci gibi kıymetlidir, yıldız gibi değerlidir.
Tabii.
Dolayısıyla onların bize vermiş olduğu bilgilerle, almış olduğumuz enerjiyle buraya geldik. Türkiye böyle taşındı buraya dedik. Şimdi hocam dilerseniz o VTR'mizi izleyelim.
Evet.
Bakalım siz neler söylemişsiniz.
Ben de ilk kez izleyeceğim. Öyle görülüyordu.
Evet, hep birlikte VTR'mizi izliyoruz.
Toprak su ile ıslanırsa hayat bulur. İnsan da ilimle mücehhez olursa hayat bulur. Afrika kurağa tutulmuş boş bir alan gibi gördüm. İnsanlar dürüst, samimi, gönlünü iman ile doldurmuş, Allah'ın sevgisiyle dolu insanları bekleyen bir durum arz ediyor. Çünkü geldiğimizde insanların sokakların kenarlarına çıkıp coşkuyla karşılamaları bunun en büyük göstergesidir. Halkın gönlünü kazandığımızda burada hizmetler çok daha büyük olacağının göstergesidir. Ben bunu yakinen gördüm ki halkın müthiş bir teveccühü var. Bu halkın teveccühü ve gönlünü açması burada çok büyük işlerin olacağının işaretidir. Benim izlenimlerim, gönlümde müthiş bir coşku meydana geldi. Halkın teveccühü ve insanların dine olan samimiyeti ve burada yapılan bu çalışmalar, medreseler gerçekten takdire şayan. Tabii bu bir başlangıçtır. Gönül ister bu inşallah bir çığır gibi kitlelere ulaşır ve çok büyük sonuçlar alırız. Ecdadımız Osmanlı atın sırtında bunu yaptığı gibi biz de inşallah bu kadar imkanlar varken ümmetin de desteği, teveccühü, buradaki halkın da büyük bir gönülleriyle muhabbeti varken çok büyük sonuçlar alınacağı kanaati bende hasıl olmuştur. Bu vesileyle İDDEF ve onun başındaki değerli arkadaşlarımız, yönetimdeki arkadaşlarımız, gönül verenler, destek verenler ve cemaatimizin güzide büyükleri ve temsilcileri hepsi Allah bu güzel dinimizi bütün dünyada şenlendirmeye, ehl-i sünnet çizgisinde yürümeye muvaffak eylesin diyorum. Rabbim yar ve yardımcımız olsun. Çok büyük hizmetler görmek umuduyla. Allah'a emanet olun.
Saygıdeğer hocam, hep beraber geriye gittik.
Evet.
2015 yılına gittik ve orada bir konuşma yapmışsınız.
Evet, evet.
Ve akşamüstü konuşmada olmuş. 2017, özür dilerim hocam. 2015'ti düzelteyim ben. 2017 yılında bir konuşma yapmışsınız. Aradan 3 yıl geçmiş. Şimdi saygıdeğer hocam, Gine'yi gördünüz. Medrese dedik. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in eğitim halakasından, Ashab-ı Suffa'dan bahsettik. Ama biz de aynı peygambere, aynı Allah'a inanarak ve aynı şekilde hareket ettiğimiz için biz de Gine'ye gittik elhamdülillah. Orada bağışçı kardeşlerimizin desteğiyle güzel bir cami inşa edildi, gördünüz.
Gördüm.
Şimdi orada medresemiz var, aşevimiz var ve insani İslami hizmetler devam ediyor. Hocam bunun üzerine çok kısa yorumlarınızı almak isterim hocam.
Ne güzel.
Siz de şahit olduğunuz, gördüğünüz, neler söylemek istersiniz hocam?
Şimdi tabii Yavuz Sultan Selim haritayı eline alıyor. Ulaşması gereken Afrika'ya ulaşıyor. Aşağıya doğru gidecek çöl.
Efendim beriki tarafa bakıyor, ileriye gidecek Hazar Denizi, Himalaya. Öbür tarafta Viyana, yukarıya doğru efendim <clears throat> Rusya daha yukarısı, oradaki meşhur Sibirya, buzdağları.
Rusya, Kafkaslar, Sibirya.
Diyor ki ya bu harita bu kadar mı diyor yani. Şimdi âli himmet olmak lazım. <clears throat> Yani oradaki duygularım, ben ilk kez dinledim bunu.
Evet.
Ama o programı hatırlıyorum, orada böyle bir söyleşi yaptığımızı saklamışsınız.
Evet. Evet, evet.
Teşekkür ediyorum.
Elhamdülillah.
Bizim için de bir hatıra. Aslında özelden de bunu bize paylaşırsın, şey yaparız.
İnşallah. Daha da geniş hocam şeyler var. Onları ben hepsini toparlar size takdim ederim inşallah.
Allah razı olsun. Yani burada âli himmet olmak lazım. Allah Celle Celle ellezine yunfikune envalehum liyasuddu an sebilillah. Kur'an-ı Kerim Ali İmran suresinde o kafirleri anlatıyor. O kafirler <clears throat> mallarını Allah'ın yolundan insanları saptırmak için harcıyorlar.
Harcıyorlar.
Fese yunfikuneha.
Daha da harcıyor.
Harcamaya devam edecekler.
Evet.
Sümme tekunu aleyhim hasreten sümme yuglebun diyor. Yaptıklarından pişman olacaklar, mağlup olacaklar. Vellezine keferu ila cehenneme yuhserun. O kafirler cehennemde toplanacaklar. Adam cehenneme gitmek için, kafir için en kıymetli mal. Malını harcıyor. Şimdi <clears throat> gerçekten kalben söylüyorum.
Allah.
Yani bir küffar-ı alem dediğimiz biri kalkıyor, diyor ki ben dünyaya nizam getireceğim diyor. O şeytana sırtını dayayarak ki güvendiği Allah değil.
Değil.
Allah'ın mülkünde Allah'ın dediğini yapmıyor. Kendisi de biliyor. Kur'an-ı Kerim lime tasudduna an sebile men amen tebuna ivace ve entum şuheda. Niye iman edenleri benim yolumdan çeviriyorsunuz? Siz benim dinimin hak olduğuna şahitsiniz diyor. Ya ehlel kitap diyor ayeti kerime. Ey Yahudi Hristiyanlar. Şimdi Yahudiler Hristiyanlar efendim işte öyle gidiyor. Yok, onlar biliyorlar. Kur'an-ı Kerim ve entüm şuheda. Siz benim dinimin hak olduğuna şahitsiniz.
Evet.
Ha bunlar biliyor, bilerek inkar ediyorlar. Buna efendim inadi küfür. Şimdi bunlar şeytana sırtını dayayarak dünyaya nizam getireceğiz diyor. Ben de yüksek sesle şunu söylüyorum yalvarırcasına.
Evet.
Ya biz ve tevekkel alallah, Allah'a tevekkül etmiş. Allah'ın mülkünde adaleti, huzuru ve yeryüzünde Allah'a kulluk yapmak isteyenlere bu hususta gayret edilecek. Rahimun, merhametli olanlara yerhamuhumur rahman. Son derece merhamet sahibi Allah merhamet eder. Kime? Merhamet edenlere. İrhamu men fil ard. Siz merhamet edin. Yerhamukum men fis sema. Allah merhamet etsin.
Ya.
Onun için biz yani ülkemize de tabii sahip çıkılacak. Ancak yani ümmetin bir taraf atın sırtında, orada ne güzel söylemişiz.
Ümmetin bir parçası bu yani.
Atın sırtında ecdat oralara gitmiş.
Gitmiş.
Doğru bir tespit yani. Atın sırtında ya şimdi yani 5 saate yolculuğu uçakla bitiriyorsunuz. Oralara ulaşıyorsun. O imkanlar yapılıyor. Halk destek veriyor. Yani ülkemizin ve ülkemizin dışındaki duyarlı insanlar bir mazlum bir mağdur karşısında yardım etmiyor.
İşte koronavirüs sebebiyle
Gözyaşı döküyor. Gözyaşı döküyor. Ne yapabilirim diyor.
devletimiz neler yaptı?
Tabii ben yurt dışında hamdolsun birçok yerlere gittim.
Sivil toplum kuruluşlar neler yaptı?
Yani isim vermekte hiçbir sakınca görmüyorum. Devlet sektörü TİKA'nın yaptıklarını gördüm. İftihar ettim. Evet. Balkanlarda vesaire ne camiler, ne tarihi yerler, ne ecdadın yadigarları. İşte bu bize bu lazım.
Kesinlikle.
Yani bu yakışan budur. Onun için yani biz Allah'a sırtımızı, yani güvenimizi efendim <clears throat> ve tevekkel alallah, Allah'a tevekkül edip bunların yapılması lazım. Tabii İDDEF'in bu çalışmaları bir başlangıçtır. Yani biz maşallah çok iyi yol almışsınız, efendim iyi mesafe almışsınız derken hızınızı keseriz.
Öyle değil, öyle değil.
Başlangıç, başlangıç, gayret çoğalsın diye.
Evet, başlangıç. Hocam Mehmet Tuna hocamız, çok özür dilerim. Parantez sözü balla kesiyorum.
Allah selamet versin.
Mehmet Tuna hocamız dedi ki biz bu işe başlarken 2009 yılında 30 yıllık bir hedef koydu. İlk 10 yılın hocam tebliğ, ikinci 10 yılını tedris, üçüncü 10 yılını tasavvuf diye belirledi hocam.
Evet, çok güzel.
Şu an ikinci 10 yıla hocam <coughs> girmiş bulunuyoruz. Yani eğitim yılına girdik hocam şimdi.
Şimdi siz bu İstanbul ve çevresinde vakıflar ve dernekler, oluşumlar yapıyordunuz. Mehmet Bey'in ismi geçti. Kendisi bir tanesine bizi açılışa davet etmişti. Gittik. Çok da güzel oldu. Hatırlıyorum. Orada işte kaç tane oldu? Şu kadar oldu. Dedim daha bu başlangıç. Böyle olmaz.
Bir şey değil.
Yani bunun yanında bir sıfır daha.
Kaç demişti hocam, hatırlıyor musunuz?
Yani o zaman bir 27 gibi bir şeydi yani.
10 ya da 8.
20 dedim olmaz. Yani 2700.
Şimdi 33 ülke oldu.
Ha yani şimdi efendim yani bu rakamlar çoğalacak.
İnşallah.
Hizmetler çoğalacak. Buradaki gaye Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın şunu üzerine durmamız lazım. Yani ümmet adına iş yapanlar emanetçi durumundadır. Buradaki en büyük hata bu işi yapanlarda, genel söylüyorum, o kendilerine tevdi edilen o imkanları, o emanetleri kendilerininmiş gibi zannediyor. Bu sefer kendi fikriyatına göre binalar, oluşumlar yapılıyor.
Çark içeriye dönüyor.
İçeriye dönüyor. Yani bunu söylemekte bir sakınca yok. Mesela 15 Temmuz'daki hadise fakirin hakkı olan zekatlar lüks binalara döndürüldü. Fakir orada açlıktan ölürken lüks binalar yapıldı. Halbuki zekatın yeri huz min aniyahim. Müslüman zenginden al ve türeddu, bu bana emanet edildi. Ve türeddu ver ila fukarayim, fakire ver.
Ver.
Yani bunun tasarrufu alanda değil.
Değildir.
Biz de kısmen böyle çalışmaların içerisindeyiz.
Elhamdülillah.
Yani malum aşevimiz vesaire var.
Biliyoruz, şahit hocam.
Efendim biz ne yapıyoruz? O alınanı hatta elimizi bile sürmüyoruz. Şurada alımını yap diyoruz. Oradakini şuradaki arkadaşlar dağıtsın diyoruz.
Direkt intikal sağlanıyor, evet.
Biz sadece ve sadece duyarlı arkadaşları bir yerde toplayıp efendim mağdur olan yerleri şu saatte bile arkadaşlar dağıtıyorlar.
Elhamdülillah.
Yani burada ben bak ismimi söylemedim. Mesele doğruyu yapmak. Yani ümmete yar olabilmek. <clears throat> O olan imkanları mesela İDDEF Allah'ın izniyle umudumuz odur. Hüsnü zannımız kat'i olarak odur. Yani olan imkanları mutlaka yerine ulaştırmak, fakiri, yetimi, muhtacı, efendim mazlum coğrafya, Afrika. Gerçekten insan Afrika'ya gidince burada ihtiyacı olan kadarını yiyip gerisini oraya gönderesi geliyor. Ben samimi söylüyorum.
Kesinlikle.
Gözümüzde gördük. Yani o adam oradan bidonlarla suyu dolduruyor.
Efendim arabayla gidiyoruz. Şimdi adamın yanından geçtik. 10 kiloluk, 50 kiloluk suyla gidiyor. Şimdi ben hayal ediyorum. Biz arabayla gittik gittik, sağa bakıyorum, sola bakıyorum, ev yok. Bir de bakıyorsunuz 4 kilometre, 3 kilometre sonra bir ev geldi.
Bir ev çıkıyor, evet.
Ha, şimdi <clears throat> ilk ev onun olsa o da kurtardı. Bir de 2 kilometre sonra bir ev daha var.
Hocam araçla giderken yoruluyoruz.
İkinci ev de olabilir. Araçla giderken yoruluyorsunuz, sıcak. Yani gerçekten gözümüzde gördük. Ben bir defa, siz sürekli oradasınız.
Hocam inşallah yani şu koronavirüs imtihanını beraber atlatırsak sizi bir Afrika inşallah seferinde görmek isteriz yani.
İnşallah bizim Mehmet Kaya ile gidecektik şeye, o Etiyopya'ya, o olamadı.
Etiyopya, Necaşi'yi ziyarete gidecektik yani.
O günü başka çok farklı bir durumumuz oldu.
Biz bir rahmetlik oldu halanız galiba hocam.
Havalimanından geri döndük. Evet, Allah bütün geçmişlerimize rahmet eylesin.
Amin, Allah rahmet eylesin.
Sonuç itibariyle yani biz burada dengeli gitmemiz lazım. Bizim karnımız doyuyorsa, efendim Kur'an-ı Kerim'de Rabbimiz ve yusiruna ala enfusihim velev kâne bihim hassasa. Kendilerine ihtiyacı olsa bile, evet ülkemizde ihtiyaç var ama bir şekilde burada hayat dönüyor. Dönüyor. Oradakilerin yok, yok yani yok kelimesini görebiliyoruz orada.
Yok. Hani biz Türkiye'de, hocam çok özür dilerim. Şu an Türkiye'de koronavirüs sebebiyle işine gidemeyen, çalışamayan, desteğe ihtiyaç duyan kardeşlerimiz oldu. Yani devlet de şöyle bir slogan geliştirdi. Hoşuma da gitti. Biz bize yeteriz.
Biz bize yeteriz, çok güzel.
Burada biz bize yettik ama Afrika'da kimse birbirine yetmez hocam.
Kesinlikle destekliyoruz. Yok yok ki adamın kendisinin yok ki etrafına yardım etsin.
Yok. Evet, saygıdeğer hocam.
İşte ayeti kerime, onu bitireyim.
Son 2 dakikamız kalmış.
Eyvah, yine mi? Ve yusiruna ala enfusihim.
Ama bu son olmayacak hocam. Biz burada sizi ağırlayacağız inşallah.
Ve yusiruna ala enfusihim. Onlar kendilerine tercih ederler. Velev kâne bihim hasasa. Kendi ihtiyaçları olsa bile. İşte Hazreti Ali bu ayeti kerimenin inceliklerinde bunları görüyoruz. Malum Hazreti Ali'ye geliyor. Diyor ki ben fakirim diyor. Önündeki yemeği veriyor. Başka yiyeceği yok. Ondan sonra bir yetim geliyor. Ondan sonra bir fakir geliyor. Ondan sonra bir yolda kalan geliyor. Kendi önündeki tabağı veriyor. Sahabe efendilerimiz din kardeşimin doyması beni doyuruyor diye adeta din kardeşini doyuruyor. İşte meşhur sahabe efendilerimizden bir tanesi evine misafir alıyor. Yiyeceği de hanımına diyor ki bir kişiye yeter ancak diyor. Kendileri ışığı söndürüyorlar. Oradaki din kardeşini doyuruyorlar. Onun mutluluğu, onu doyurmak kendilerine huzur veriyor. Allah Celle Celaluhu bunları takdir ediyor.
Evet. Ve yut'imûne ta'ame.
Ve yut'imûne ta'ame lâ hubbihi. Yani sevdiği halde sen istiyorsun ama ikram etmek. Onun için ülkemizdeki din kardeşlerimizde, yapıda, coğrafyada böyle bir yapı var. Bunu görüyoruz.
Elhamdülillah.
Kat'i olarak hüsnü şehadetin budur.
Elhamdülillah.
Yani kendi imkanlarının icabında kısıyor, kendisi dara ve zora düşüyor. Çevresini, mazlumu, mağduru sevindirmek ona ana şefkati diyorum ben buna.
Evet hocam.
Bir anne yemeği pişirir, herhalde bitti siz de şey yapıyorsunuz.
Evet hocam, son bir dakika var.
Bir anne, ama bu mühim ya, ne yapalım?
<laughs>
Bir anne yemek yapar, lezzeti de yemek olur. 3-4 tane, 5 tane Allah evlatlarımızı hayırlı eylesin.
Amin.
Çocukları vardır, çocuklara yemeği verir. Ondan sonra kendine de bir yemek ayırır. Çocukları yemek yer, elhamdülillah bir tanesi de iştahlıdır. Yemeği yer, anne biraz daha ver. Halbuki son yemektir. Al evladım der. Önündeki yemeği verir. Niye? Evladının karnının doyurması o anneye huzur verir.
Tabii.
Ülkemizin insanı buna benzetiyorum ben.
Allah razı olsun.
Elhamdülillah. İDDEF, hedefinizi büyük tutun.
Allah razı olsun hocam.
Allah muvaffak etsin.
Bizim bağışçılarımızdan bazen arıyorlar. Bu hani tabii tanıtım olsun diye yapılan Şeyler, verilen bağışlar yerine gittiğini göstermek adına bir takım videolar, şunlar bunlar yayınlıyoruz. Bazı bağışçılarımız diyorlar ki biz teşekkür de istemiyoruz, böyle bir şey de istemiyoruz. Şu ayet-i kerime aklımıza geliyor. La nuridu minkum cezaen ve la şükura.
Fela şükura.
Biz bir teşekkür istemiyoruz, bir mükafat da istemiyoruz.
Yapılan Allah için olsun.
Sağdan verdik, soldan gitti, görmeyelim. Allah görsün yeterli.
Amenna.
Saygıdeğer hocam, çok güzel bir program oldu ama vaktimiz yetmiyor. Fakat sizinle inşallah bir daha burada ağırlamak isteriz.
Memnuniyetle.
Hocam Ünalan'dan kalktınız buraya kadar yoruldunuz.
Estağfurullah, şerefle.
Tekrar ben çok çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz çalışmalarınız için.
Allah'ım hayırlı uzun ömürler, sağlık, sıhhat, afiyetler versin.
Başarılar, muvaffakiyetler versin.
Hizmetleriniz hocam devam, sebat, istikamet ve muvaffakiyetler versin diyor hocam.
Amin. Hepimize inşallah.
Çok sağ olun hocam.
Siz de sağ olun.
Evet değerli kardeşlerim, İnsana Değer programımızın sonuna geldik. Telefon numaramız 0212 621 065'tir. Facebook, Twitter, YouTube, Instagram gibi sosyal medya hesaplarından İDDEF yazarak bizlere ulaşabilirsiniz. Değerli kardeşlerim, hızlı yürümek istiyorsanız yalnız yürüyebilirsiniz. Ama uzun yürümek istiyorsanız mutlaka beraber yürüyün. Unutmayalım ki birlikten kuvvet, işbirliğinden zafer doğar. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.